Kıymetli müminler, bizler dünya hayatında yapıp ettiklerimizden sorumlu muyuz? Elbette ki sorumluyuz. Ancak Allahu Teala'nın ayet-i kerimelerine ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerine baktığımız zaman insanın gençken yapıp ettikleri ile ihtiyar iken yapıp ettikleri arasında Allah'ın katında fark vardır. Nedir bu fark? Gençken, uzuvların yerindeyken, ibadet ve taat noktasında Allah'ın bizden istediği her ibadeti, her ameli, her yardımı yapma yetisinde bulunurken, bu ameliyelere sahip iken Allah bunları kat be kat fazlasıyla yapmamızı istiyor. İhtiyarken de istiyor bunları. Ancak gençken bu yaptıklarımızdan daha fazla sevap elde edeceğimizi bizlere bildiriyor. Değerli cemaat, bizler gençler olarak bu işin üstesinden gelebilmeliyiz. Gençlik bize bir kere geliyor. Bu gençlik bize bir kere geliyor ve bu gençliği iyi değerlendirmemiz gerekir. Ya yaparım, ederim, planlarımız olacak, üniversitelere gideceğiz, evleneceğiz, eğleneceğiz. Bir sürü yapmamız gereken, kafamızda hayalini kurduğumuz her birimizin bir sürü planı var, gayesi var, amacı var. Peki bunları gerçekleştiremeden, ihtiyar olamadan Allah bizi yanına alırsa ne yapacağız? Azrail ile karşılaşırsak ne yapacağız? Bulunduğumuz ortamlarda bazen ihtiyar amcalara soruyoruz. Yaşlı amcalara soruyoruz. Hayattan beklentiniz neydi ve siz ne kadarını elde edebildiniz? Ne kadar gençliğinizi dini anlamda yaşayabildiniz? Ve şimdi bu yaşlılık halinizle, o tatlı halinizle, o sevimli halinizle genç olan insanlara ne tavsiye edersiniz? Bakınız, bu sadece günümüzün problemi elbette ki değil. Bu Peygamber Efendimiz zamanının da problemiydi. 1000 yıl öncesinin de problemiydi. Şimdinin de problemi kıymetli müminler. İnsanların çoğu, hani ayet-i kerime diyor ya, onlar dünya hayatının heva ve heveslerine kapıldılar da Dünyadaki Allah'ın onlara vermiş olduğu imani bakımdan nimetleri göremedik ya hani. İşte bunlara değiniyor Allah. Neden biz o ayet-i kerimelerdekiler gibi olalım? Neden dünya hayatının heva ve hevesine kapılıp da ahiretin o gerçek nimetlerini arzu eden bir insan hüviyetine sahip olmayalım? Ne buyruluyor? Dünya hayatı nedir? El cevap ne geçer kıymetli müminler? Bir insan vardır, bir yerden bir yere gider. Giderken konaklama ihtiyacı hisseder. O ağacın gölgesinde konaklayıp da tekrardan yoluna devam eder ya, işte o ağacın gölgesindeki konakladığı zaman işte dünya hayatıdır. Alın bize dünya hayatı. Alın uğrunda ticaret yaparken malımıza haram bulaştırdığımız, iyi işler yapalım derken gösterişe bulaşarak, riyaya bulaşarak o yapmış olduğumuz iyilikten bir şey elde edemeyecek olmamız. İnsanlara, ailemize, akrabalarımıza güzel şeyler, iyi hasletler yapalım diye tabiri caizse yalanı, gıybeti, dedikoduyu, iftirayı olağanca bir şekilde fazlasıyla yaptığımız dünya hayatı için değer mi kardeşlerim ahiretimizi mahvetmeye? Bakın bu sadece günümüzün problemi değildir kıymetli müminler. Harun Reşit döneminde yaşamış bir Abbasi şairlerinden bir kişi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayet-i kerimelerine mutabık olmuş. Hadis-i şerifleri de biliyorlar. Peygamber Efendimizin olduğu dönemde şairliğin böyle zirve yapmış olduğu bir dönemde Kur'an geliyor, biliyoruz değil mi? O dönemde gelen Kur'an'a insanlar, o şairler bakınca bu bir beşeriyet sözü kesinlikle olamaz diye iman etmişlerdi onlar. İşte o şairlerden bir tanesi. Tıpkı kıymetli müminler, şu anda gençliğimizin problemleri olan her birimizin bilmesi gereken bir meseleye değiniyor. Ne diyor biliyor musunuz? Leyte şebâbe ye'udu yevmen feuhbirahu bima fe'alel meşib.
Gençlik. Ah o gençlik bir günlüğüne gelse de ihtiyarlığın bana neler ettiğini ona bir anlatsan da bir anlatsan buyuruyor. Değerli cemaat, değerli kıymetli müminler, ah o gençlik bir gün gelseydi. Bakın bizim, hadi 18 yaşından itibaren sayalım, 30-35 yaşlarına kadar gençliğimizi yaşıyoruz, geziyoruz, eğleniyoruz. Zevk-u sefa içerisinde yaşıyoruz. Kanımız zıplıyor, yerinde durmuyor. Her türlü eğlence namına yapılabilecek birçok şeyi yapıyoruz. Belki 15-20 yıl boyuncaki o dönem. Bakın o insan ne demiş? Bir günlüğüne geri gelse, bir günlüğüne gençliğine geri dönmek isteyen insanlar olacak. İhtiyarladığında gençliğini güzel geçiremeyen insanlar. Peki siz, peki biz gençliğimizi nasıl geçirdik? Ya da genç insanlara soruyorum, genç kardeşlerimize soruyorum. Bu onlar için, bu meseleyi yeni duyanlar için daha büyük bir şeref. Neden? Çünkü ihtiyarladığında bunu bilmenin bir manası kalmayacak ama gençken bilirsen düzeltmen gereken bazı yanlış davranışlarını düzeltebileceksin kıymetli müminler. Peki bize soralım. Biz gençliğimizi imani anlamda nasıl değerlendiriyoruz? Ahlak anlamında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi örnek almada nasıl değerlendiriyoruz? Bakın bu şair leyte şebâbe yeudu yevmen dedi ya, keşke o gençlik bir günlüğüne geri gelseydi dedi ya. Burada leyte ifadesini kullanıyor. Neden bu ifadeyi kullanıyor? Çünkü ayet-i kerimeden esinleniyor. Allahu Teala leyte ile başlayan veya içerisinde leyte diye geçen ayet-i kerimelere baktığımızda bir pişmanlıktan bahsediyor. Hatta daha da ileri gidiyorum. Tefsirlere genel itibariyle baktığımızda leytenin genel açılımında insanların ateşle yüzleştiğini veya yüzleşmesine ramak kaldığı halde bu ifadeleri, leyte ifadesini kullandığını biliyoruz biz ayet-i kerimelerden. Çünkü geriye dönüş artık yok kıymetli müminlerim. O yüzden leyte ile lealle ayrımı var. Lealle de Allah yine ayet-i kerimesinde buyuruyor ki umulur ki bir iş yaparsın, umulur ki Allah ondan sana sevap verir, ecir verir. Ama leyte'de artık onun geri dönüşü yoktur kıymetli müminler. İşte biz bu ayrımı bilmemiz gerekir. Bu ayrıma göre hareket etmemiz gerekir kıymetli müminler.
Amme dediğimiz Nebe suresinin son ayeti kerimesine bakın. يَوْمَ يَنْظُرُ الْمَرْءُ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا. O gün ayet-i kerimenin daha öncesine daha sonrasına baktığımızda o gün diyor insanlar diyor ateşlerde yanacaklar. Sonra hayvanlar toprak olacaklar. Dünya hayatında imanı gereği gibi yaşamamış insanlar ne diyecek biliyor musunuz? Keşke ben de toprak olsaydım. Ateşte yanmasaydım da keşke ben de toprak olsaydım diyecekler. Onların onlara bir faydası olacak mı? İşte leyte ifadesi geçiyor. Kesinlikle bir fayda sağlamayacak o pişmanlık. Şimdi bugünün konusuna binaen sizin leyteniz olacak mı? Olmayacak mı? Vallahi de billahi de eğer bizim leytemiz olur ise, böyle bir cümlemiz, böyle bir pişmanlığımız olursa bunun Allah katında bir değeri olmayacak kıymetli müminler. O yüzden gençliğimizin kıymetini bilelim. 20'li, 30'lu, 40'lı yaşlarımızın kıymetini bilelim. Eşlerimizle, çocuklarımızla imani anlamda kendilerimizi olgunlaştıracak iş ve işler yapalım. Rabbim cümlemizi Peygamber aleyhissalatu vesselam gibi yaşayan, ashabı gibi yaşayan, ayeti kerimeleri kendisine şiar edinen kullarından olmayı Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin.